Merhaba arkadaşlar, abone kalmayı unutmayın. Bugün Minecraft oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Minecraft'ta bayağı bir eşya alsam bile ben kazma yaptım bayağı. Bunlar çok işimize yarıyor. İlk önce bir şeyi ödeyelim. Gel buraya inek. Başka bir şey gördünüz mü? Yok. Gördüğünüzü ben de biliyorum ve ben gördüm. Orada domuz var, görüyor musunuz? Pembe şey. Ama pembe şeyi de boş ver. Evet. Bunu vermiş. Yani şu şunu neden kurmadım ben hazır acaba? Ya buraya domuz, sen kimden kaçıyorsun? İşte bu. Anca fırında pişiririz. Kömürlerimiz bile var. Bayağı bir güçlendim ben bunda. Ama ben şey seçtim bu arada Minecraft'ı. Huzurlu seçtim yani. Zombi falan yok. Hayatta kalıyoruz ama. Hmm. Nasıl yapılıyor? Bir tane direkt. Şunu alman direkt ha. Taş kılıcı. O da biterse. Oy, altı tane daha direkt de. Bu nasıl yapılıyor? Sandık direkt. Sandık, sandık yapacağım. Sandık nasıl yapıldığını bilsem. Çok kolay, çok kolay. Çok kolaymış. Şimdi şu kırılacak ya. Geçmiş olsun diyoruz. Şaka yaptım. Hazırsanız kuruyorum. Bence şunları biz bir alalım şuraya. Ha, şimdi mis gibi oldu işte. Dur, yanlış oldu. Yani ee, o zaman meşalelerle devam edelim. Kötü oldu ya. İçinden hiç çıkacağını bilmiyordum. Da. Eee tekneler var. Birazcık ağaç kırmam gerek. Arıların ağacını kıracağım. Ama arılarla savaşmayacağım da. Harika. Hazırsınız. Ben ağaçları kırıyorum. Birazdan da o küpü yaparız.
Evet. Uş ya. Ne güzel. Var meşale gerek. Kimle benle? Acil kırmam gerekti. Dur. Ben de kazma ama boyu kırıl kolayca kırılıyor mu? Aslında yeni kazmaya başladık. Baya baya iyileşiyoruz. İşte oyunda iyi oynamamıza sağlayabiliyoruz. Ben görevlere bakmak istiyorum. Şuralarda falan var mı? Orada hareketimizi. Ben acıkmıştım. Şaka yaptım. Yukarıya bakabilirsiniz kalbime. Bir de acıkmama bir şey olmamış. Ya bak. Bak ya. Şimdi fırında pişireceğiz. Mis gibi tavuklarımız olacak. Pişmiş mi veriyor? Yoksa bizim diğer tavuk nerede? Üç tane pişmiş verdi. Şimdi otuz bir tanesini değerlendiririm. Dur. Sandık sandık yapacağım. Da Allah odun bitmiyor yapa yapa. Sandıklar nerede? Yaptım. Şimdi bakalım. Evet. Dur sandığımızı açalım. Dur, acil kılıç. Dur kalk. Ve ah. Tavuk varmış bakın. Hazır mısınız tekneden gitmeye? Onun içine eşyalar bırakmam gerek.
Hadi buradan gidiyoruz. Bakalım. İnşallah yeni arkadaşlarımız olur. Ay be. Bakın ya. Hazırsanız koyayım. Bizim eski teknemiz de vardı. Gitmiş, boş verin. Burada kömürler var biliyorsunuz. Tekneyi feda edemeyeceğim. Evimizi yapmak zorundayız. Hmm. Köy varsa gidelim mi arkadaşlar? Ah. Hmm. Kırıldı. Hı. Bilmiyorum hatta çünkü Kömürlere bence ihtiyacımız yok. Bir şuradaki kömüre bakar mısın? Bir de şuradaki iki tane kömürü da. Çakmak yapabilir miyim çakmak? Ben buraya eskiden gelmiştim. Eski evim. Burayı çok özledim. Orası benim evimdi. İşte bu. İşte bu. Güzel mi? İşte. Bayağı bir özledim yani. Çakmak. Demir golem lazım bana ya. De. Demir golemi bulmamız için çok çalışmamız gerek. Beraber geleceğiz. Beraber evimizi feda ediyoruz. Evim. Benim evim. Hazırsak büyük yerleri dolaşmaya gidiyoruz. Ben buraya girerken hadi savaşı, hadi dövüş. Dövüş yapıyoruz arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Az bir. Aa, öleceğim. Öleceğim. Olmaz, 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 olmaz. Kaç, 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 kaç. Aa, aa. Yüzünüzü görmek isterseniz gösteriyorum. Evet, yüzünüz bu. Kaç, kaç. Uhu. Şimdi kaçıyoruz biz bu yerden. Burada yemekler görüyorum. Acil yemek almam gerek. Görün. Orada tam, tam oradaydı. Evet. Nerede? İşte burada. Uy! Harika be. Şans be, şans. Ne şanslıyız arkadaşlar. Bir bakar mısınız? Doya doya yeriz be.
Bir bakayım ya. Bakalım. Ee, on dört dakika önce video kapatacağız. Yani daha iki dakika. Hadi be. Mis gibi yemekler bulmuşum. Acıkayım be. Yukarı sağa bakın. Acık, acıkmış mıyız diye. Kalbimizi görmek istiyorsanız yukarı sola. Şimdi arkadaşlar değişik değişik şeyler bulduk Minecraft'ta. Bu kadar iyi oynadığımı görmedim. Allah, yemek yasak. Dur, ocakla kıracağım. Hah, ocakla kırdım. Allah, yanlışlıkla yaptık. Kırmam gerek bunu böyle. Ocakta bir şey yap yapmayacağım herhalde yani. Şunlara bakar mısınız? Pandayla savaşalım mı? Değil misin? Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Bakalım kaç vuruyor? Sıfır. Evet. Evet, bu böcek. Yaptık. Şimdi çalışma eşyasını koyuyorum. Hı. Ya örümcekle karşılaşmam gerek. Karpuz. Sadece iki tane. Ama çok eşyamız var. De bakalım. Evet. on beş dakika olmuş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.